Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi, Halk TV'ye abluka. Siyasetçiden gazeteciye, kamuoyuna gerçekleri anlatma gücüne sahip herkesi içine katan büyük bir ablukayla karşı karşıyayız. Gazeteciler tek tek hedef seçilip susturulamayınca toplu halde gözaltına alma, ne yapacaklarına sonra karar verme yöntemini seçtiler. Önceki akşam Cumhuriyet yazarı, Halk TV'nin programcısı Barış Pehlivan, Halk TV sorumlu müdürü Serhan Asker ve sunucu Seda Selek ard arda gözaltına alındı. Gerekçe, İmamoğlu'nun sözünü ettiği bilirkişiyle temas kurup düşüncelerini açıklamak. Pehlivan her zamanki gibi haberin kalbine gitmiş, oradan aldığı bilgileri kamuoyuyla paylaşmış. Bundan programın sunucusu haber müdürü de sorumlu tutuldu. Bununla yetinmediler. Halk TV Genel Yayın Müdürü Suat Toktaş ve Programlar Müdürü Kürşat Oğuz da dün sabah ifadeleri alınmak üzere adliyeye götürüldü. Yazıyı kaleme aldığımız saatlerde gözaltı sürecindeki trafikten başımız döndü. Seda Selek sağlık kontrolünde götürüldü, Serhan Asker'in ifadesi tamamlandı, Barış Pehlivan emniyetten adliyeye götürüldü. Suat Toktaş savcılıkta. Avukat Halit Çelenk çok sık tekrarladı. Olağanüstü dönemlerin başlıca özelliği hukuksuzluğudur. Dün aklımıza sıklıkla bu söz geldi. Toplumun her kesimi gibi elbette gazeteciler de dokunulmaz değildir. Haklarında soruşturma açılabilir, ifadelerine başvurulabilir, hatta yargılanmaları söz konusu olabilir. Ancak hukukun en temel ilkesi şudur. Usul esasın kapısıdır. Halk TV'nin ekrandaki yüzlerine yapılan muamele, yani ifade vermeye götürülüş biçimleri kabul edilemez. Herkes biliyor ki savcılık onlara bir tebligatta bulunsaydı, ifadelerine başvurulacağını belirtip gün saat bildirseydi tümü orada olurdu. Gazeteciler programa başlamadan önce apar topar gözaltına alınıp sabaha kadar tutuluyor. İfade alımı ertesi gün. Bunun adı infazdır. Bunun adı hükmü önceden verip cezanın ne kadar olacağına yolda karar vermektir. Bunun adı ablukadır. Adalet Bakanı da ifadesiz, tunç görünümlü bir yüz haliyle gözaltındaki herkesin suçlu olduğunu, İmamoğlu'nun hadsiz 16 milyonun sorumluluğunu taşıyan biri olduğunu canlı yayında ilan edip yapılan her şeye onay verdiğini kamuoyuna duyuruyor. O zaman bunca ifade almaya, yargılamaya ne gerek var? Kurun bakanlıkta bir karar birimi, verin cezayı, infaz edin. Suat Toktaş ve Kürşat Oğuz'la sıcak selamlaşmalarımız, mesleki dostluğumuz var. Seda Selek'in işini büyük bir aşkla yaptığı ekrandan hissediliyor. Serhan Asker'le yolculukları, acıları, güzel zamanları paylaştık.
Barış Pehlivan'la Silivri'de 6 ay aynı koğuşta yaşadık. Yan yana hücrelerde yattık. Karavanamız, semaverimiz, televizyonumuz ortaktı. Sıcak su saatlerimizi bölüştük. Tepeden tırnağa 24 saat gazetecilik düşünen bir meslek aşığı. Bir akşamüstü havalandırma kapatıldıktan sonra koğuşa geçip özgürce kullandığımız zamanın içini geçmişten damlalarla doldururken liderlerle ilgili bir anımı anlattım. Barış plastik sandalyeden fırladı. Abi bu müthiş bir kulis haber dedi. E dedim, ben yazayım dedi. Yahu hapisteyiz, nereye yazacaksın dedim. Yarın avukat gelecek. Zaten gazetelerdeki satır aralarından birkaç haber çıkardım. Bunu da ekleyeyim, o da TV'de çıksın dedi. Barış'a takıldım. Yazarsan tutuklarlar seni. Barış bir an şaşırdı, gülümsedi. Zaten tutukluyuz abi. Yazalım bu haberi. Barış böyle bir barış. Bedenini belki tutuklarsınız ama beynini mümkün değil.